Abi hoş geldiniz.
Merhaba.
İçeride yeni kitaplarımız var. Onlara da bakabilirsiniz.
Olur. Aslan abi vardı burada.
Aslan abi.
İlken Kitabevi değil mi burası?
Hayır yok abi, buraya el değiştirdi.
40 yıl geçti zaten. Ne kadar doğru?
Abi bunların 3 tanesi 50 lira, tanesi 20.
Şiir kitabı oğlum bu. Ne demek 3 tanesi 50 lira? Ne kadar tanesi?
20. Eyvallah.
Sevil'cim istinaftan gelmiş olması lazım onun. Bir kontrol edin oldu mu kızım? Sonra konuşuruz. Sezai?
Güzide.
Ay çok şaşırdım, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ben böyle arada bir okula geliyorum da uğrayayım dedim yine.
Duruşmam vardı adliyede. Ben de bir üniversiteye bakayım dedim. Özlüyorum burayı. İstanbul'a gelince mutlaka uğruyorum.
Evet, ben de çok uğruyorum. Bugün de aslında sahaflara gelmiştim bir kitap için.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Var mı vaktin? Oturalım mı 5 dakika?
Evet.
Gel.
Olur, bir 5 dakika oturayım. Ne var ne yok? Avanos'ta mısın hala?
Avanos'tayız. Çıkamadık. Çakıldık kaldık oraya. Memleket bırakmıyor bizi. Aslında biz memleketi bırakamıyoruz.
Ankara'da da bir ofis açtım ama ben. Engin hatırlarsın, bir sınıf aşağıdaydı bizden.
Kopyacı Engin.
Yok ya o iş.
<laughs> Evet.
Yapışınca çıkmıyor demek ki.
Öyle. <laughs>
Evet, Ülkü Hoca yakalamış onu. Ülkü Hoca da rahmetli olmuş.
Evet. Çok üzüldüm. Çok severdim ben. Çok iyi hocaydı.
Zor hocaydı ama. 3 sene süründürdü beni.
Öyle mi? Hiç hatırlamıyorum.
Çok zor geçtim ben o dersten.
<laughs> Bir bakayım. <laughs>
Rüştü Onur o Zonguldaklı iyi şair.
Evet, iyi şairdir.
Tarık nasıl, ne yapıyor?
Tarık? İyi. Antalya, İstanbul arası gidip geliyor işte.
Ne güzel. Çocuklar ne yaptı Güzide?
İyiler. Benim büyük oğlan inşaat mühendisi. O bir inşaat şirketinde çalışıyor. Kız da tıbbiyeli.
Bu yıl Erasmus'la Amsterdam'a gitti.
Maşallah. Doktor olacak ha.
<laughs> Evet.
Vay. Ama sen düşkünsündür onlara, özlüyorsundur.
Evet, özlüyorum. <laughs> Özlemez olur muyum?
İyi gördüm ama seni. Hiç değişmemişsin sanki.
<laughs> Teşekkür ederim gerçekten.
Ha? Gerçekten.
Asıl sen değişmemişsin. Yani gözlerin hiç değişmemiş.
Yok.
Eğer buralara böyle arada sırada geliyorsan bir akşam yemeğe gel bize.
Olur tabii, gelirim. Da bu akşam dönüyorum. Yarın sabah duruşmam var. Olur inşallah.
Evet. Ben telefon numaramı vereyim sana.
Tarık'ın telefonu var galiba bende. Ben isterim ondan.
Olur, tamam.
Var.
Ben kalkayım artık.
Öyle mi?
Kalkayım. <laughs> Hoşça kal. Evet. <laughs>
Kal.
Görüşürüz.